Allah'ım, her türlü hastalıklara şifa veren Sensin. Sen Şâfi'sin. Bizim ise maddi ve manevi birçok hastalıklarımız var. Türlü türlü hastalıklarımız bizi aciz ve çaresiz bırakıyor. Ancak her bir hastalığımıza en mükemmel bir tarzda şifa veriliyor. Demek Şâfi Sensin. Ey her derde derman veren Şâfi! Yeryüzü hastanesindeki bütün dertlilerin ve hastaların ihtiyacı olan her türlü dermanı ve ilacı ihsan ediyorsun. Şefkatinin ve şifa vericiliğinin genişliğine tüm şaşasıyla şahit oluyoruz. Ey ilaçları şifalı kılan Allah'ım! Günahlarımızdan gelen ruhi ve kalbi hastalıklarımızın da şifası için Sana dua ediyoruz. Her derdimizin devası, en faydalı ve en lezzetli ilacımız olan imanımızı inkişaf ettirmek istiyoruz. İman ilacını hem istiğfar ve tevbe, hem de namaz ve ubudiyet ile istimal etmeyi bizlere nasip eyle. Ya Şâfi! Oruç ibadetimizle en önemli bir tedavi olan maddi ve manevi perhize girdik. Nefsimiz oruç ile helal nimetlerine el sürmemeyi öğrenerek Senin emirlerini dinleme yeteneğini geliştiriyor. Allah'ım, orucumuzu manevi hayatımızın da şifası kıl. Ey ayetlerini şifalı kılan Allah'ım! Her bir ayeti, kelimesi ve belki harfi müminler için şifa ve rahmet olan Kur'an'ı bize lütfettin. Senin ezeli kelamın Kur'an, kalplerimizin gıdası, akıllarımızın zenginliği, ruhlarımızın ışığı, nefislerimizin deva ve şifası. Allah'ım, Ramazan-ı Şerif'in mübarek günlerinde okuduğumuz ve dinlediğimiz Kur'an ayetlerinin feyiz ve bereketini ziyadeleştir. Öyle ki hem manevi hastalıklarımızdan şifa bulalım, hem de insaniyet bakımından terakki edelim. Amin.